Arkadaşım e, Özlem Hanım dedim, böyle bir dedikodu var, böyle bir söylenti var. Özlem Hanım dedim, partiden istifa ettim, yani istifa et demedim, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılacak galiba dedim. Dedi ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçiyor. Üç tane belediye başkanıyla geçiyor dedi. Uykulu haliydi zaten, sanki bizi uyandırmışız gibi. Üç de belediye başkanı var dedi. Dedim doğru mu? Doğru dedi. Teyit edebilir miyiz? İşte canlı yayında biliyorsunuz.
Evet.
Söyleyebilir miyim? İsmimi söyleme dedi. Ama doğru dedi. E, hatta bugün istifa etti dedi partiden.
Bugün istifa etti iddiası.
Etti partiden. Hatta e, bugün istifa etti dedi. Perşembe gününde A K P'nin önemli bir günü varmış dedi. Kuruluşunu da bilmiyor.
Kuruluş yıl dönümü. Kuruluş yılı.
AK Parti kuruluş yıl dönümü.
Hayır, ben de bilmiyorum. Fatih şey de bilmiyor. Önemli bir günü var dedi. E, kuruluş günü olduğu için e, o gün dedi partiye katılacak, e, rozet takılacak dedi. Yani ben inanırım bu arkadaşıma. E, ama bu kadar kötü düşmanlık yapacağına
Ee, Sayın Çerçioğlu'nun e, istifa iddiası önemli efendim.
düşmanlık yapacağına da inanmam. Yani bu kadar büyük düşmanlık içinde olmaz herhalde. Yani bunu söylediğine göre, ama Masum Bey'in dediği gibi de
Şimdi İsmet Bey de diyor ki Bülent Tezcan dolayısıyla bir e,
ama yıllardır çekişme var. Ta o başından beri Bülent Tezcan'la Özlem Çerçioğlu çekişirler yani.
Ya sadece Bülent Tezcan olmayabilir. O unsurlardan biri olabilir.